İmandan dönüş. Ruh açıkça diyor ki son zamanlarda bazıları yalancıların ikiyüzlülüğü nedeniyle aldatıcı ruhlara ve cinlerin öğretilerine kulak vererek imandan dönecek. Vicdanları adeta kızgın bir demirle dağlanmış bu yalancılar evlenmeyi yasaklayacak. İman edip gerçeği bilenlerin şükranla yemesi için Tanrı'nın yarattığı yiyeceklerden çekinmek gerektiğini buyuracaklar. Oysa Tanrı'nın yarattığı her şey iyidir. Topluluk içi sorumluluklar.
Az önceki o Timoteos dörtteki ayetler biraz tanıdık gibi geldi bana ya. Bakalım hangi kurumlarmış. Timoteos dörtteki o son zamanlardaki çıkacak kurumlar. Yani ya, ya yani ya, yayın ya, belki anlarsanız bilirsiniz yani. Yani bilirsiniz. Yani aklıma bazı kurumlar geldi ama neyse. Yabancı kurumlardan yani. Evlenmeyi yasaklayacak. Tanrı'nın yarattıklarını yemeği yasaklayacak. Ba- bana bir ülke bile geldi.